Çık dışarı.
Müvekkilimin yanında olmaya hakkım var müdür bey.
Çık avukat çık. Bizi yalnız bırak. Senin boyunu aşar bizim müdürlüğe olan muhabbetimiz.
Peki efendim.
Hep aynı Celal ha. Kalabalığını toplamışsın yine.
Gelmişler mi? Ne güzel. Yani insanı seveni varsa o da mı suç?
Sana bir şey söyleyeyim. Bu kadar rahat olma. Öyle ya da böyle bulacağım sakladığın o malları. Çıkamayacaksın buradan. Sevenlerin hapiste ziyaret eder artık.
Ne malından bahsediyorsun müdür? Ben basit bir kebapçıyım. Bu düşmanlığa bir son ver artık. Bu kadar kinci olma. Tamam, zamanında birbirimizi yanlış anladık.
Sen dışarıda oldukça bu düşmanlık bitmez Celal.
Takılma geçmişe bu kadar. Önüne bak. Bir hayat kur kendine. Geçmiş geçmişte kaldı.
Ne geçmişi Celal? Hı? Benim hala içimi yakıyor ateş. Senin yaptığını kimseler yapmadı bana.
Söyle bakalım Celal. Niye buluşmak istedin gizlice? Ne anlatacaksın?
Bir mesele var Yusuf komiser. Acayip canımı sıkıyor.
Eyvallah. Biz de bir takım kirli işlere şahit olduk ama...
Ne diyeceksen de uzatma hiç.
Kara Neşet denen mafya babası.
<laughs> Adına iş yaptığın adam. Kimi yiyorsun sen ya? Derdini anlat bakalım.
Bu adam benim canımı çok sıkıyor amirim. Ya uyuşturucu kaçırıyor bu adam. Çoluğun çocuğun kanına giriyor. Bak ben kendim uyuşturucudan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden etmem.
Anlat anlat, devam et.
Amirim gel beraber gömelim şu mafya bozuntusunu. Ya insanları zehirlemesin, yazıktır ya.
Tamam. Ver bana Kara Neşet'i.
Bir şartım var ama.
Şart.
He.
Şart yok.
Bana dokunmayacaksın Yusuf. Beni bırakacaksın, ben yoluma gideceğim. Kanmazları yaşatmazlar. Bilirsin.
Senin en çok neyinden nefret ediyorum biliyor musun Celal? İnsanların iyi duygularını fark edip onları kendi kötülüğüne alet ediyorsun.
Tüm bunları ben mi yapıyormuşum?
İyi şeyleri zaafa dönüştürüyorsun. Bir sen iyisin bu işte, bir de şeytan. İkiniz de azapta gereksiniz.
Ya müdür bir çay daha söylesen de içsek. Belli ki konu uzun.
Bu mallar eksik. Kalanı nerede lan? Lan Celal. Büyük kazık attın bana gibi.
Ne demek o?
Malın onda biri yok burada Yusuf Amir. Bu Celal beni sana kırdırıp mallarıma çöktü.
Ne diyorsun lan sen?
Daha ne diyeceğim? Kral yapacaksın adamı, kral. Söyle ya. Ortak mısın yoksa sen bu Celal'e? Ha?
Götür şunu. Götür. Celal.
Celal.
Dost olabilirdik biz. Ama beni hep yanlış anladın sen.
Yusuf Kaya, bize muhbir diye sunduğun Celal Duman'ın polis teşkilatını kullandığını fark etmedin. Seni kullanmalarına da izin verdin. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Hatamı telafi etmeme izin verin.
Süresiz olarak açığa alındın.
Beni itibarımdan ettin. Sense oynadığın oyunla imparatorluk kurdun. Bu kazık unutulur mu? Buyurun müdürüm. Ama müdürüm, bir dinleyeyim. Bir şey ispat edemedik tabii. Mallara ulaşamadık. Ama yine de tutmak istiyorum Celal'i elimde. Gereksiz yere basını başımıza toplamak ben de istemiyorum. Peki müdürüm, anlaşıldı. Gel. Attır şunun ifadesine imzayı, sonra sal gitsin.
Emredersiniz müdürüm.
Şanslı günün ihtiyar. Bacıyı yırttın.
Mal bende, buluşma yerine gel. <laughs> Polis de olmasa kime güveneceğiz değil mi? <laughs> Kim halledecek işimizi? <laughs> Ay, ay. <laughs> Saygımız sonsuz size.
Ya sen ne sulu adamsın ya.
Başka bir işlem kalmadıysa ben gidebilir miyim?
Kalmadı gidebilirsin.